34 yıl önce Nevzat Ekmekçioğlu tarafından kurulmuştur ve şükranla anıyoruz. Sayın konuklar, değerli arkadaşlarım, Sanatçılar Odamız 2010 yılında genel kurulu yapamadığı için kayyuma gitmiştir. Tam 8 yıl kayyumda kalmıştır. İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birlik Başkanımız Faik Yılmaz'ın bu süreçte odanın kapanmaması için özel çaba harcadığını hepimiz biliyoruz. Kendisine şahsım ve tüm oda üyelerim adına teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsun, var olsun. Başkanımız Sayın Faik Yılmaz bizi bu konuda bir cesaretlendirdi, teşvik etti. Onun desteğiyle 28 Nisan 2018 tarihinde genel kurulu yaptık ve oda başkanı seçildik. Ve kayyumdan bu odayı devraldık. İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın çatı katında yeri vardı. Çatı katından aldığımız yeri Üsküdar gibi prestijli bir yere getirdik. Önce yapısal eksiklikler vardı. Bunun yanında üyelerin sorunları vardı. Bunlara yoğunlaştık. Sistemlerde telefon numaraları, adresler hiçbir şey yoktu. Tam da bu süreçte pandemi salgını çıktı. Ülkemizde yarattığı gibi tehditleri bir sürü kapanmalara neden oldu. Biz bu sırada faaliyetlerimize hiç ara vermedik. Sanatçılarımızla ilgili ne yapabileceğiz diye çalışmalar yaptık. Sanatçılarımızla ilgili, spor salonlarımızla ilgili. 15 Mart 2020 tarihinde kapanma kararının ardından acil toplanarak esnaflarımızla yaptığımız görüş alışverişi sonrasında alınması gereken tedbirleri 18 Mart 2020 tarihli 50 esnaf mağduriyeti hakkında başlığı ile ilgili makamlara ulaştırmak üzere Birlik Başkanımız Sayın Faik Yılmaz'a ilettik. Ertesi gün kendi elleriyle Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'na teslim etmiştir. Üyelerimize bu süreçte yaşamsal anlamda gerekli desteğin verilmesi için gece gündüz temaslarımızı sürdürdük. Bu arada merkezi yönetim karar ve tedbirlerde gecikmeler olabileceğini düşünerek İstanbul Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere 39 ilçe belediyesine yazılar yazdık. Kent sınırları içinde hemşeri dayanışmasını devreye sokabilmek için yazı yazdık. Ayrıca yüz yüze görüşmeler yaptık. Bu süreçte yapısal sorunları olan sahne sektörü olarak da çok sıkıntılı bir dönem yaşadık. Bizleri yönetim olarak bir yandan pandemiyle uğraşırken, üyelerimizin getirdiği sıkıntıları aşmaya çalışırken bir yerden tiyatro, spor salonları, organizasyon sektör faaliyetleri gösteren uzman arkadaşlardan oluşan çalışma grupları ile birlikte meslek tanımlarını önümüzdeki bu süreçte bu çalışmalar nihai karara bağlanmak üzere ilgili kurumlara sunacağız.
Üyelerimizin meslek ve yaşam standartlarını yükseltme çabamız aralıklarla sürecektir. Bir diğer asıl sorunumuz ise sahne sanatları özel tiyatrolarımızın Kültür Turizm Bakanlığı'ndan destek almasını düzenleyen yönetmelik. Uzman görüşüne göre bu yönetmelikte bir hata var. Hata, yasalara aykırı bir hata. Bir, yanlış bu yönetmelik. Bizim üyelerimiz ihtisas odası. Üyelerini amatör olarak tanımlıyor. İkincisi, 5362 13. sayılı kanun resmi özel kuruluşlarca tacir ve sanayiciden mesleki faaliyetleriyle ilgili olarak istenilen 18.05.2004 tarihli 5174 sayılı kanunun 26. maddesinde öngörülen belgeler esnaf ve sanatkarlar için mensup oldukları oda tarafından düzenlenir verilir hükmüne rağmen yönetmelik üyelerimizi tacir olma şartı ile ticaret odasından faaliyet belgesi istemeye zorlamaktadır. Profesyonelliği sanat profesyonelliği değil, para profesyonelliğini üzerinden ticaret kanunumuza göre değerlendiriyor. Bu durum sanatçılarımızın bir, sanatçı kimliğinden ayırıyor, iki, esnaf kimliğinden koparıyor, tacir yapıyor. Fiili olarak da anayasamızın sanatçıyı koruyan 64. maddesi ve esnafımızı koruyan 173. maddesi koruyucu şemsiyesi altından çıkarmıştır. Ticaret kanunumuzun tek başına sanat ve sanatçı ile ilgili ihtiyacı karşılayabileceği açıktır. Bu nedenle kamu ve özel sanat alanlarında kapsayan özel bir yasa yapılması için Ticaret Bakanlığı'na ve Turizm Bakanlığı'na yazılarımızı gönderdik. Bu yönetmelikte sahne sanatları 1982'den itibaren getirdiği yer ülke İstanbul sahne, perde, film, eğlence yerler, esnaf ve sanatkarlar odasının dışında ikinci bir oda kurmayı imkansız hale getirmiş durumdadır. Çünkü sahne sanatçılarına yönelik marifetiyle tacir sıfatı ticaret odasına kayıt yaptırılmıştır. Biz oda yönetimi olarak bir yandan pandemi ile sorunları aşmaya çalışırken bir yandan da bunun gibi sorunlar ile ilgili makamlara resmi yazılarımızı yazdık. 1982'den bu yana dedim çünkü bize gelen yanıt da 1982'den bu yana yönetmeliği uyguluyoruz yanıtını almamızdır. Bundan 3000 yıl önce üstünde yaşadığımız bu coğrafyada birçok bölgede sahne sanatçıları için 25 bin, 30 bin kişilik amfitiyatroların yapıldığı gerçeğini hepimiz biliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti dünyayı da aydınlatmayı getiren bir medeniyetlerin üstünde kurulmuştur. Sanatı ve sanatçıyı yok sayan millet tarihin sayfalarında, karanlıklarında kaybolurlar. Yeni dönemde siz sayın üyelerimiz ve kurumlarımızla başlattığımız çalışmaları birlikte sonuçlandıracağız. Yönetimde geçirdiğimiz kısa zamanda kazandığımız deneyimler ile önümüzdeki süreçte daha büyük gelişmelerle birlikte imza atacağımıza inanıyorum.
Bu nedenle her koşulda, her zaman değerli eleştirilerinizi, önerilerinizi, düşüncelerinizi ve desteklerinizi bekliyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Başkanım.